Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Miyazaki'nin son filmi olan How Do You Live? Nasıl Yaşarsın veya batıdaki ismiyle The Boy and the Heron yani Çocuk ve Balıkçıl filmini konuşacağız. Başlamadan önce kesinlikle şuna bir parantez açmak istiyorum. Bu filmi beyaz perdede izleyebildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Gerçekten bu filmi ülkeye getirenlere büyük bir teşekkür borçluyuz. Çünkü iki yıl önce bu film duyurulduğunda yani bırakın Türkiye'de izlemeyi, filmi izleyebileceğimi bile düşünmüyordum. Çünkü biliyorsunuz Japonya'da çıkan filmler genellikle bu taraflara daha geç geliyor. Gerçi Miyazaki'nin pazarlama ekibi birazcık daha iyi çalışıyor ama yine de doğuda çıkan filmleri burada izlemek birazcık zor oluyordu. Ancak sağ olsunlar başka sinema mıydı tam olarak emin olmamakla beraber ülkemize bu filmi Türkçe altyazı bir şekilde getirdi. Bizler de izleyebildik. Kimi şehirlerde sadece bir gün gösterime girdi, kimi şehirlerde kısa bir süreliğine girdi ama önemli olan izleyebilmemiz. Zaten bu filmi izleyecek kişi sayısı da belliydi muhtemelen. Neyse ki bu filmi beyaz perdede izleyebildik. Umarım sizler de izleyebilmişsinizdir. Aslında bu inceleme yaparak daha da küçük bir kitleye hitap ediyorum. Çünkü filmi izleyebilenlerin sayısı da azdır diye düşünüyorum. Çok kısa bir süreliğine vizyonda kaldı ama gerçekten bir Miyazaki filmini beyaz perdede izleyebilmek müthiş bir deneyimdi. Buna şöyle bir parantez açmak istedim. Bunun keyfini yaşadığım için mutluyum. Umarım sizler de dediğim gibi izleyebilmişsinizdir. Şimdi birazcık sizlerle beraber How Do You Live? Nasıl Yaşarsın'ı konuşacağız. Ya bu batı isimlerine falan ben birazcık takılıyorum. Filmin ana ismi How Do You Live? Nasıl Yaşarsın? Zaten filmi de izlediyseniz bu ismin filme çok daha iyi bir şekilde oturduğunu göreceksinizdir. Nedense bu tarz Japon filmleri batıya gelirken isimleriyle oynuyorlar. Ha, çok mu önemli değil. Kanalda fark ettiyseniz şimdiye kadar bir sürü anime konuştuk. Evangelion'dan tutun Madoka Magica'ya kadar çeşitli animeler konuştuk ama hiç Miyazaki filmlerine yer atmadık. Bunun belli başlı sebepleri var. Her şeyden önce Miyazaki filmleri zaten yeterince popüler ve herkes yeterince konuştu. Hepiniz Miyazaki filmlerinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, ne kadar iyi işler olduğunu ve anime filmleri arasında izleyebileceğiniz en iyi anime filmlerinin Miyazaki filmleri olduğunu zaten çoğunuz biliyorsunuz. Ben de işte çıkıp da böyle tek tek Miyazaki filmi seçip hadi bugün Totoro inceliyoruz, hadi bugün Porco Rosso izliyoruz falan böyle şeylere hiç girmek istemedim. Çünkü zaten biliyorsunuz, duydunuz, ettiniz, izlediniz, incelemeleri de izlediniz ama ufaktan Miyazaki filmlerini özetleyecek olursam Miyazaki filmleri aslında filmlerinde çok basit konuları işler. Bunlar ne olabilir? Doğa sevgisi olabilir, savaş karşıtlığı olabilir, insanlığın kötülükleri olabilir. Aslında bu tarz çok insani ve basit konuları işler. Ama bunu öyle bir şekilde anlatır ki, öyle renkli karakterler, öyle renkli evrenlerle anlatır ki çoğunlukla da seyirci ekranda ne olduğunu anlamaz. Miyazaki'nin hatta belgesellerini falan izlediyseniz şey yapar böyle, eline böyle sigarasını alır, Allah kahretsin benim filmlerimi niye anlamıyorlar ya falan yapıp böyle çizmeye devam eder. Çünkü yapmaya çalıştığı şey bu basit konuları ilginç evrenlerle ve karakterlerle öyle bir kombinler, öyle bir şekilde anlatır ki siz herhangi bir Miyazaki filminin başından sonuna kadar ekrana böyle bakarsınız. Ve her bir filmin de kendi evrenleri ve temaları vardır. Her ne kadar tüm Miyazaki filmlerinin şöyle baktığınızda tüm hepsinde aynı çizim tarzını görseniz de gerçekten bir karakteri alsanız tüm filmlerde aynı gözüküyor ama farklı filmlerdeki farklı kişiliklerle ve o evrendeki farklı olay örgüleriyle öyle bir kurgular ki Miyazaki filmlerine her bir film kendi içerisinde bir başyapıt olur. Herkesin favori Miyazaki filmi farklıdır o yüzden. Genelde bu Final Fantasy'de olduğu gibidir. İlk izlediğiniz Miyazaki filmi hangisi ise genelde en çok onu seversiniz. Ben mesela bu soruya hayatta cevap veremem. En sevdiğim Miyazaki filmi ne bileyim ben. Genelde şöyle oluyor. Ben hadi diyorum bir Miyazaki filmi izleyeyim diyorum. Canım Porco Rosso çekiyor, onu izliyorum. Aa diyorum bu ne kadar iyiymiş. Sonra Wind Rise'a bakıyorum. Aa diyorum bu da çok güzelmiş. Sonra oradan Totoro'ya geçiyorum. Aa ne kadar güzel bir evren kurulmuş. Çocukları ne kadar güzel anlatmış falan böyle. Sürekli gidip gelirsiniz ama genel olarak Miyazaki filmlerinin büyücülüğü kesinlikle Gözden çıkarılamayacak seviyededir. Zaten hepiniz bunun farkındasınızdır. O yüzden de ben hani kanalda çok fazla böyle Miyazaki filmi konuşmadım. Zaten hepiniz izlediniz, ettiniz, biliyorsunuz. Mesela geçtiğimiz aylarda Suzume konuşurken de e, Makoto Shinkai adlı yönetmeni Miyazaki'ye çok benzetildiğini söylemiştim ama mesela Makoto Shinkai'nin filmlerinde, işte Your Name gibi filmlerinde şunu fark edersiniz. Makoto Shinkai de kendine böyle mistik evrenler kurur. Onun üstüne farklı olay örgüleri kurgular ancak Miyazaki'nin yaptığı şey yeni kurallar koymaktan çok yeni evrenler yaratmak. Yani herhangi bir Miyazaki filmini izlediğinizde evet o evrende de çok mistik şeyler oluyor. Yine gerçek hayatla mistik hayat birbirine girer ama şu filmde şu kural var diyemezsiniz. İşte atıyorum Your Name'e baktığınızda bir kural vardır. İşte karakterler beden değiştiriyor ve bütün film bunun üstüne gider ama Miyazaki filmlerine baktığınızda böyle kısıtlı bir kural yoktur. Her bir sahne geçişinde farklı bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Bu filmde de kesinlikle bununla karşılaşıyorsunuz. İşte atıyorum bir Miyazaki filminde elinize bir cam sopa alırsınız. Normalde ne olur? Duvara vurduğunuzda onun kırılması lazım değil mi? İşte Miyazaki filminde bir sonraki sahnede o cam sopanın birden toza dönüştüğünü falan görebilirsiniz. Asla böyle katı kurallara sahip olmaz. İzleyiciyi sürekli büyüleme peşindedir Miyazaki filmleri. Ufaktan Miyazaki filmlerinden bahsetmek istedim. Nasıl çalıştığından vesaire. Dediğim gibi her ne kadar karışık kurgulara sahip olsa da aslında çok basit mesajlar içerir. Bu filmde aynen bu şekilde olmuş. Oldukça basit bir temaya sahip ama o kadar güzel anlatılmış, o kadar güzel kurgulanmış ki filmin başından sonuna kadar böyle izliyorsunuz. <laughs> Evet, anlayabileceğiniz üzere filmi beğendim. Filme bayıldım. Ee, bu sene sanırım izlediğim en iyi animasyon filmi buydu. Hatta bu sene izlediğim en iyi film falan olabilir. Ona daha karar vermedim. Oppenheimer mıydı, bu muydu? Onu tam olarak karar vermedim. Çünkü bu filme felaket bir beklentiyle gitmiştim. Miyazaki'nin en olağanüstü işi olacağını düşünmüştüm ama sonra şeyi fark ettim. Ya Miyazaki'nin en iyi işi diye bir şey yok sanırım. Videonun girişinde de bahsettim ya, hangi filmi en son izlerseniz, hangi filmi ilk izlerseniz ondan etkileniyorsunuz. Çünkü hepsinin standartı çok yüksek. Bir tanesini hani birazcık duygusal olarak bağlanmanız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki teknik olarak bu film çok farklı bir çıtaya oynamış. Bunu kesinlikle farkındayım ama benim böyle boğazımı kesmedi film. Bu da ilginç bir terim oldu ama yani kafamı duvarlara vurmadım izledikten sonra. Çok beğendim, felaket beğendim. Kafamı duvarlara vurmadım belki ama çimenlere sürttüm. Öyle söyleyeyim. Demek istediğim ortada böyle felaket bir Miyazaki'nin en harika eseri falan denebilir. Ama ben tam olarak öyle yorumlamayacağım filmi. Şöyle bir detaydan bahsetmek istiyorum öncelikle filmi konuşmadan önce. Ya bu film Japonya'da çıktı. Ben de böyle bakıyorum acaba insanlar beğenmiş mi falan. Felaket zaten meraklıyım. Aman abi beğenmiş mi falan böyle incelemelere falan bakmaya çalışıyorum. Yok tabii hiçbir yerde. Bir tane röportaj gördüm. İşte bir tane gazeteci Japonya'daki bir sinemanın önünde kurulmuş röportaj yapıyor. Bir grup Japon gençle işte çocuklara soruyorlar. İşte filmi nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Mikrofon uzatıyorlar böyle. Çocuklar da şey ya, çocuk dediğimde gençler yani şöyle oluyor. Kameraya bakıyorlar böyle. Vallahi abi çok güzel olmuş. Ee, Miyazaki yapmış vallahi. Çok iyi. Ben şey tepkisi bekliyordum mesela ilk başta. Bu hayatımda izlediğim en iyi film falan diye böyle bir tepki bekliyordum. Millet böyle olmuş. Vallahi çok güzel film. Ee, süper olmuş. Miyazaki işte yapıyor falan. <laughs> Filmi izledikten sonra şunu anladım ki. Ya o arkadaşlar filmi hiç anlamamış. <laughs> Evet, o bunu izledikten sonra fark ettim. Hatta filmi fiziksel olarak izledim ya, salon falan da çok ilginçti. Ya size şöyle söyleyeyim. Filmi başladığımızda salonda yüz kişi falan vardı. Film bittiğinde otuz kişi kaldık salonda. <laughs> Müthiş bir kurgu, müthiş bir kaos var ortada. O kadar güzel bir şekilde anlatılmış ki film. Kesinlikle dikkatli bir izleyici değilseniz birazcık böyle ipin ucu kaçabiliyor. Filmi başından sonuna kadar takip etmeniz kesinlikle biraz zor. Çünkü filmin ilk on dakikasında yaşananlarla ortasında yaşananlarla filmin sonunda yaşananlar arasında böyle bir fark var. Şuradan başlıyor film, buraya çıkıyor. Mükemmel bir kurgu, mükemmel bir şey ama belli ki casual dediğimiz bu hani daha keyfi filmi izleyenler için birazcık anlaması zor bir film olmuş. Aslında çok basit şeylerden bahsediyor, anlatacağım ama o kadar çok takip edilmesi gereken detay var ki pek çok izleyici böyle birazcık afallamış, onu fark ettim. Ki yine hani böyle casual dediğimiz genel izleyici için de çok uygun bir film. Yani oturup filmi çocuklarınızla bile izletebilirsiniz, gayet akar gider. Çocuk hiçbir şey anlamaz muhtemelen ama yine de keyifle izler. Yalnız bu film birazcık daha vahşiydi. Bayağı kanman vardı. Ben bile böyle bir şey oldum. Abi ne yapıyorsun falan oldum ama çok sorun değil. O yüzden şimdi birazcık daha detaylardan konuşabiliriz. How Do You Live hakkında. Dediğim gibi filmi zaten beğendim. Şimdi böyle çok fazla spoilersız konuşmak istemiyorum. Şimdi bütün spoiler çat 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 vermek istiyorum ama spoilersız bir şekilde yorumlarımı dinlemek istiyorsanız zaten son on dakikadır falan bunu konuşuyorum. Yine de çok kısa spoilersız bir yorum dinlemek istiyorsanız, hani daha izleyemediyseniz, bir izlemeyi düşünüyorsanız, evet, bir başka Miyazaki şaheseriyle karşı karşıyasınız. Müthiş bir kurgu, müthiş bir evren. Filmin başından sonuna kadar sizi ekrana kilitleyen bir hikaye anlatımı. Yine çok basit ama insanın kalbinden vuran alt mesajlar ve insanın nefesini kesen sanat ve ses tasarımı, müzikler tabii dahil buna olmak üzere bir başyapıta imza atılmış arkadaşlar. Spoilersız bir şekilde sizlere en fazla bu şekilde anlatabilirim. Çünkü filmde o kadar çok şey oluyor ki bir noktadan sonra insan böyle Evangelion'daki gibi detay aramaya başlıyor. Böyle öyle ilginç bir film kurgulamışlar. O yüzden ben birazcık daha spoilerlı konuşmak istiyorum. Ana senaryodan bahsetmem gerekirse özellikle ben az önce de bahsettiğim gibi ana senaryonun kurgulanış biçimini çok beğendim. Her şeyden önce filmin kendi hikayesini anlatmak için hiç acele etmemesine bayıldım. Her şey yavaş yavaş gerçekleşiyor. İşte ana karakterimiz en başta annesini kaybediyor. O sırada çanları vesaire duyuyor. Yine ufak bir savaş karşıtlığı mesajları alıyoruz oradan. Zaten Miyazaki'nin çocukluğu da sürekli o çanlarla geçmiştir muhtemelen. İşte o savaş sirenleri olsun ya da doğal afet sirenleri olsun. Miyazaki'nin hayatında çok büyük bir yer ediyor. Yine onları görüyoruz. Ses tasarımının çok iyi olduğunu övmüştüm. Sürekli böyle karakterler yürürken, bir şey yaparken, ekmek keserken, yaprakların arasından yürürken hışır hışır böyle sürekli şu şekilde oturup izliyorsunuz. Çok tatlı sahneler var o yüzden. Yani filmin başından sonuna kadar bu ağır havasını çok fazla kaybetmiyor. Filmin sonunda olaylar kızıştığında bile yine böyle hep filmin son sahnesinde yürürken bile karakterler hep bir sakin, yavaş yavaş yürüyor. Film resmen diyor ki bakın ben buraları çok güzel çizdim. Çok güzel bir şekilde kurguladım. Ekran burada. Ekranın sağına bak, soluna bak, altına bak, müziğimi dinle, karakterlerin yüz ifadelerini incele. Zaten ana karakterimiz diğer Miyazaki filmlerine göre birazcık ilginç bir karakter. Ağır ağır sizlere harika bir kurguyu anlatmaya çalışıyor. Öte yandan hikayenin kendisine baktığımızda gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü film on dakikada bir kendini güncelliyor. İlk başta diyorsunuz ki ya bu standart bir hikaye. Aa işte ana karakterimiz var, gündelik yaşamını izliyoruz falan. Ben bu arada hiç spoilersız girdim filme. Ne olduğu ilgili hiçbir bilgim yoktu. O yüzden hani film oldu bu. İşte çocuk annesini kaybediyor, birazcık duygusal problemler yaşıyor falan. Teyzesinin yanında kalmaya başlıyor derken sonra bir bakıyoruz ufaktan bizim o Miyazaki evrenlerinden alışık olduğumuz işte hayvanların konuşması, Olabilir. Mistik olaylarla karşılaşıyoruz diyeyim ben sizlere. O noktadan itibaren diyorsunuz ki hmm, bir saniye dur, bir şeyler olmaya <laughs> başladı diyorsunuz. Yine Miyazaki bizleri farklı bir evrene götürecek. Perileri gelmeye başlıyor. Ve işte benim Miyazaki filmlerinin en çok sevdiğim şey bu filmde de yer alıyor. Ve bunu bu filmde daha çok hissediyorsunuz. Bir sonraki sahnede ne olacak? Zaten bunu bir zamanlar Miyazaki'nin öğrencisi olan Hideaki Anno da söyler. Yani bir filmin yapabileceği en önemli şeylerden biri de bu. Bir sonraki sahneyi merak ettirmek. Seyirciyi o koltuktan kaldırmamak. Aslında Miyazaki bunu çok güzel bir şekilde başarıyor. Özellikle filmin ortasından sonra çok ilginç olaylar oluyor ve yani gerçekten koltuğunuza yapışıyorsunuz. Hadi bakalım bir sonraki sahnede ne olacak falan diyorsunuz ama sanırım bu Mastermind genel izleyici için birazcık ağır geliyor. Çünkü ben salondaki insanların yavaş yavaş böyle sinema salonunu terk etmesini görünce çok <laughs> keyiflendim. <laughs> Çok ya şaşırdım aslında ama bu işin ne kadar kaliteli olduğunun bir göstergesidir. Yani filmin temposunu sadece aksiyon sahnesi ekleyerek de arttırabilirdi ama onun yerine evrenin farklı yönlerini tanıtarak bizlere sunmaya çalışmış. Hikayenin ikinci yarısında ise ruhlar alemine girdiğimizde işler daha da karışıyor. İşte birden ölülerle karşılaşıyoruz, sonra onu besleyen bir gardiyanla tanışıyoruz. İşte ondan sonra yeraltı dünyasının sırlarını keşfetmeye çalışıyoruz. Vara Vara adındaki tatlı yaratıklarla karşılaşıyoruz. İşte onlar yeni doğan kişilermiş. O evrenin de kendine has kuralları var. İşte pelikanlar onları yemeye çalışıyormuş. Pelikanların kendi bir hikayesi var. Yeryüzünden buraya gelmişler de onları yemeden hayatta kalamıyorlarmış. Soyları tükeniyormuş. Böyle ilginç bir ruhlar alemi kısmı yaratılmış. Film aslında sizlere sürekli ölüm ve yaşam arasında böyle gitgellerle sunuyor. Yani film aslında bazı noktalarda ölüm dediğin nedir gülüm falan modunda takılıyor. Zaten filmin sonlarına doğru da Mina-san mıydı? Hiç isimleri hatırlamıyorum. O küçük kızın da kendini bizim için feda etmesi falan. Orada hani resmen hani ölüm dediğin nedir ki sevgiden daha güçlü olamaz falan gibi bu tarz pek çok ölüme ve yaşama gönderme vardı. Onun dışında asıl filmi anlatmaya çalıştığı şeyi gerçekten filmin son sahnelerine kadar anlayamıyorsunuz. Filmin son sahnelerine doğru artık bilgelikle tanışmış olan amcamızla karşılaştığımızda onunla birazcık diyaloğa girdiğimizde şeyi anlıyoruz. Orada bir kendine kule yapmaya çalışıyor ve o kulelerin hepsi beyaz taşlardan oluşmuş. Hani amcamızın derdi şu: olabilecek en iyi evreni yaratmaya çalışıyorum diyor. O felaket bir denge kurulmuş orada. O dengeyi sürekli böyle çok ince ayarlarla ayakta tutmaya çalışıyor ama adam artık ölmüş artık böyle onu dengede tutmaya çalışmaktan böyle olmuş adam. Hani artık kendine varis arıyor. Ben bunu devam ettiremiyorum. Bu çok ağır bir şey. Yeni bir varis bulayım falan kafalarına girmiş. Ve film aslında bize şunu göstermeye çalışıyor ki öyle bir evren mümkün değil. Yani her şeyin iyi olduğu bir evren hem mümkün değil hem de işlerin bu şekilde çalışmayacağını bize çok güzel gösteriyor. Eğer bir evrende her şey çok iyiyse zaten iyiliğin de bir anlamı kalmaz. Hani bir dünyada güzellikler varsa kötülükler de olacak. Sürekli zaten ana karakterler de bunu söylüyor. Ne demek kötülükler de olacak? Siz o bencil dünyayı geri mi istiyorsunuz diyor. Her şeyin iyi olması varken neden kötü insanlar da dünyada var olsun gibi böyle sitem ediyor. Aslında yine insanlığın kötülüğüne ve iyiliğin var olması için kötülüğün de var olması gerektiğine çok güzel ince ince göndermeler yapıyor. Özellikle ana karakterimizin yanında takılan küçük kız Himi'ydi galiba ismi.
Mahito'nun yaşaması için kendini feda ettiğini görüyoruz ki hani daha iyi bir dünyada yaşamak varken kız kendini feda ediyor. Öleyim ama ölüm gibi bir şey var ama iyi bir insanın hayatını devam ettirebilme şansım da var. Hani sürekli böyle bir eksi artı, negatif pozitif yanlarını gösteriyor bize hayatın alttan alttan. Ben o yüzden filmin işlediği temayı oldukça beğendim. Ama tabii ki filmin bu noktasına gelene kadar o kadar çok şey oluyor ki arkadaşlar. Birazcık dediğim gibi evangeliyonculuk yapabiliriz. Yani böyle resmen şey oluyorsunuz filmi izlerken. Aman abi annemiz klon mu çıktı <laughs> falan, bu şekilde oluyorsunuz. Yani gerçekten salonda da bunu çok duydum. Yandaki kişiler şunu konuşuyordu. Abi şimdi o bizim teyzemiz mi annemiz mi? Nasıl oluyor ya kardeşim mi nasıl falan. <laughs> Aslında bizim teyzemiz dediğimiz kişi işte annemizin kardeşiymiş ama annemiz dediğimiz kişi bizim annemiz de değilmiş. Bizi kurtarmak için annemiz rolünü üstlenen random biriymiş. Arkadaşımızmış daha doğrusu. Gerçekten benim de annem çocukluk arkadaşım çıksa şaşırırdım ama bu tarz hikaye detayları benim çok hoşuma gitti. Aslında Mahito'nun yaşadığı gerçek dünya dediğimiz şey önceden kurgulanmış ruhlar aleminin bir sonucu olması falan çok güzel. Zaten birazcık düşündüğümüzde bu dünyada önceden kurgulanmış bir evrenin senaryosu olduğunu düşünürsek birazcık mistik bir şekilde mi diyeyim? Yani evet. Miyazaki bu filmde çok fazla Araf'la gidip gelmiş. Hani adam belli ki yaşı geçtiği için ölümü falan bayağı kafaya takmış. Bunu biraz düşününce evet şey oluyorsunuz, böyle bir tüyleriniz bir diken diken oluyor. O noktada çok keyif aldım. Ve filmin ismini neden çemkirdiğimi söyleyeyim. Filmin ismi normalde How Do You Live? Nasıl Yaşarsın ama bunun yaşamakla falan tam olarak bir alakası yok. How Do You Live Mahito'ya annesinin bıraktığı kitap. Witches ki bu da annesi değil aslında Araf'ta tanıştığı arkadaşının kitabı. Hani ona bir kitap bırakmış anı olsun diye falan. O çok güzel bir göndermeydi ama neyse filmin ismiyle çok bir alakası yok. Ve film tabii ki de ara ara alt mesajlar vermeye devam ediyor. Mesela bencillik ve açgözlülükle ilgili güzel sahneler vardı. Özellikle filmin son sahnelerinde çok hoşuma giden bir sahne vardı. Balıkçıl bizim ana karakterimize yanında bir hatıra aldım mı diyordu. Hemen cebinden bir şeyler çıkarıyordu böyle ana karakterimiz ve orada balıkçılın şey demesi çok hoşuma gitti. Unutmak iyidir. Hani yeri geldiğinde bazı şeyleri unutman lazım. Unutmak normaldir. Unutmayı normalleştirebiliriz. Sürekli anılarımızda bir şey kalmasın. Çünkü zaten filmin ana senaryosuna baktığımızda Himi karakteri, yani ana karakterimiz annesinin de Araf'ta kaybolduktan bir sene sonra hiçbir şey hatırlamadan gelmesi falan da çok güzel kurgulanmış, çok güzel bağlanmış. Yani ne filmi anlamak için böyle teoriler arasında dolaşmanız gerekiyor, ne de çok basit bir kurgu var ortada. Hem üstüne düşünebileceğiniz, hem keyifli izleyebileceğiniz, hem de çok güzel alt mesajları olan bir film. Dediğim gibi dünyanın güzellikleri ve kötülüklerinden tutun, savaş karşıtlığına, oradansa bilgeliğin lanetliğine kadar birçok ana mesaj bulabilirsiniz bu filmde. O yüzden ben izlerken çok keyif aldım. Öte yandan karakterler de her zamanki gibi çok keyifliydi izlemesi. Ana karakterimiz zaten başlı başına bir olay. Birazcık daha The Wind Rises'taki karakterimize benzer bir karakter izliyoruz böyle. Çok renkli, çok gülen, çok eğlenceli bir karakter değil. Çünkü filmin başında zaten görüyoruz annesini kaybetmiş. Böyle çok ciddi bir çocuk gibi gözüküyor ama aslında içten içe herif yanıyor yani. Sürekli böyle kendini tutamıyor, ağlıyor falan. Ama sürekli ciddi, yani Japon kültürüyle eğitilmiş bir çocuğu izliyoruz. Ve hani böyle tam olarak da sekiz dokuz yaşlarında bir çocuk değil.
Hani on üç on dört yaşında birazcık daha böyle ergenlik, yetişkinliğe biraz daha yakın bir karakter izliyoruz. Bu şekilde bir karakteri de izlemek çok keyifliydi. Hani yanındaki karakterler hep böyle hebele hübele karakterler ama ana karakterimiz sürekli bu şekilde takılması. Ben bu tercihi oldukça beğendim. Filmde ana karakterimizin sıkıcılığını değiştirmek için ana karakterimiz sıkıcı değil ama tabii ki de karakterimiz sürekli şu şekilde takılıp çok fazla yorum yapmaması sıkıcı olabileceği için sürekli yan karakterler atamışlar ana karakterimize. Hani filmin ismi de oradan geliyor. Çocuk ve Balıkçıl. Aslında sadece balıkçıl değil. Ana karakterimizin yanına birçok yardımcı karakter geliyor. Himi olsun, balıkçıl olsun, ismini hatırlamıyorum şu anda, o ölüleri besleyen gardiyan olsun. Kiri miydi? Kikiri'ydi galiba. Teyzeler olsun. O teyzeler zaten bambaşka bir olaydı. Sürekli böyle ana karakterimizi alttan alttan destekleyecek çok güzel karakterler eklemişler. İlk başta ben bundan rahatsız oldum. Özellikle o teyzeler beni birazcık gıcık etti. Her ne kadar çok komik olsa da filmin bu arada komik sahneleri ve tatlı sahneleri çok fazla. Zaten Miyazaki'nin yaptığı filmleri biliyorsunuz. Tatlı olur, neşeli olur. Bu film de öyle. Hani çocuğun annesi yanarak ölmüş olsa da yine de gülüyorsunuz filmi izlerken. Başta gıcık olmuştum ama aslında bu dengeyi çok güzel sağlamışlar. O tempoyu hiçbir şekilde kesmiyor. Yani çünkü biliyoruz Mahito'nun yanında herhangi bir karakter olmasa Mahito sürekli bu şekilde gezecek. İşte okunu çekecek. Zaten vahşi bir herif. Elinde olsa balıkçının kalbinden vuracaktı yani. <laughs> Öyle bir herif. Yanındaki karakterlerle falan oldukça yumuşuyor. Zaten yan karakterler de diğer Miyazaki filmlerine alışık olduğumuz karakterler. Özellikle mesela Himi'ye baktığımızda yine böyle enerjik, sürekli birilerinin elinden tutup hadi gel buraya da gidelim şunu kurtaralım tadında bir karakterken balıkçıl da yine böyle daha yaşlı, bilge ama birazcık çatlak karakteri oynuyor böyle. Hadi bakalım ne yapalım <laughs> hehe falan diye takılan bir karakter. Amca karakteri benim çok hoşuma gitti. Artık bilgelikten lanetlenmiş, sürekli dünyadaki güzelliği arayıp bulamamış, böyle artık ölmüş. Her beyaz perdeye çıktığında çok keyifli izlediğim bir karakter olmuş. Ve diğer yan karakterler de aynı şekilde. Karakterler kısmını da ben çok beğendim. Yine filmin başından sonuna kadar senaryoyu çok güzel desteklemişler. Çok güzel kurgulanmış. Diyaloglar çok güzel yazılmış. Aslında baktığınızda bu film pek böyle diyalog bazlı bir film değil. Bazı insanlar bu tarafı sevmeyebilir. Benim hoşuma gitti. Birazcık daha atmosferik bir film arkadaşlar. Film size düşünmek için zaman veriyor. Yani bir sahnede resmen bir buçuk dakika yürüme izliyorsunuz. Hani işte atıyorum gardiyan ve bir dakika boyunca yürüyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor, işte vara varalar neymiş birazcık evrenini anlatıyor falan. Ama çok fazla konuşmuyor. İşte konuşarak şurada böyle oldu, burada şöyle oldu, amcamızın amacı şu falan demiyor. Hayır, amcamızı gösteriyor mesela bize böyle bir herif. Siz üç dakika boyunca sahnede bir şeyler olurken düşünüyorsunuz. Hmm, hadi bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Biz o sırada tabii müzikler akıyor, ses tasarımı güzel, çizimler çok güzel. İşin teknik tarafından bahsedeceğim birazdan. O yüzden ben How Do You Live'in yaptığı şeyi çok beğendim. Zaten hikaye kurgusunun çok güzel bir şekilde bağlandığını söylemiştim. Zaten çok ekstrem şeyler olmuyor aslında ama hem ekstrem şeyler olmuyor, hem keşfetmesi güzel şeyler oluyor, hem de hiçbir şeyin ucu açık olmuyor. Hani internetten de pek çok yorum okudum. Pek çok insan beş üzerinden bir yıldız falan vermiş. Şey demişler, anlamadım abi ne anlatıyor burada falan. Yani birazcık dikkatli izlemek gerekiyor. İnsanlar şeye çok alışıyor çünkü. Ya günümüzün tüketicisi de birazcık Biraz değil. Ya günümüzün tüketicisi çok dandik arkadaşlar. Ya millet film izlerken telefona bakıyor artık. Odak seviyesi o kadar düştü ki seyircinin. Bu tarz bir film izleyici için çok ekstrem kalabiliyor. Bu çok üzücü bir şey. Ama neyse ki bu tarz yönetmenler asla yaptığı işi bırakmıyor ve yapmaya devam ediyor. Mesela sıradan bir yönetmene kalsa bu şekilde bir film yapmazdı. Çünkü seyirci anlamayacak. Ya millet salonu terk etti. Tamam, belki gişe yaptı film. Herkes sinema salonlarını doldurdu ama olumsuz yorumlar gelmeye başladı.
Miyazaki ismi olmasaydı pek çok insan bu filmi izlemeyecekti. Sadece gelir amaçlı bir film olsaydı şeyi görürdünüz muhtemelen. İşte daha fazla aksiyon sekansı olurdu. İşte o kuşlarla daha fazla savaşılırdı. Sürekli çatlamalar, patlamalar olurdu. Mesela Suzume'yi incelemiştim hatırlarsanız. Suzume çok daha aksiyon odaklı bir filmdi. Çünkü neden? Yapacağı çok fazla bir şey yoktu ve Suzume'yi mesela bu arada en son incelediğim film olduğu için ona örnek veriyorum. Zaten Makoto filmleri bu kadar kaliteli olamaz. Videonun başında da bahsettim ama o filmi düşünüyorum. Onu da Beyaz Perde'de izlediğim için aklımda kaldı. O filmdeki evren o kadar ilgi çekici değildi. Olaylar o kadar ilgi çekici kurulmuyordu. Filmin ilk yarım saatinde bütün olayı anlıyordunuz ve filmin bitmesini bekliyordunuz. Filmde ne olduğunu izliyordunuz. Ben birazcık filmde ne olduğunu odaklanmayı sevmeyen birisiyim. Yani filmde ne oldu? Ne demek bu? İşte çocuk şuraya gitti, Araf'a gitti. Ne oldu şimdi? Annesi, arkadaşı mı çıktı? Buna çok odaklanmıyorum. Onun yerine birazcık daha filmin bana ne sunmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum. İşte burada niye bu müzik çalıyor? Burada niye karakterler yürüyor? Şu anda bu müzik niye girdi? Şu anda bu karakter bu cümleyi neden söyledi? Ne anlatmaya çalışıyor? He, tamam işte Himi karakterimiz annemiz çıktı. Çok ilginç bir detaymış. Çok hoşuma gitti bunu çözmek. Ama bize o kitabı niye bıraktı mesela? How Do You Live kitabını gördüğümüzde filmin ortasında falan görüyoruz biz How Do You Live kitabını. Filmin sonunda çekiyor. Nasıl yaşarsın diye sorarken aslında bizlere birazcık daha hani sana bıraktığım hayatı nasıl geçiriyorsun? Her şey yolunda mı tadında bir gönderme olduğunu öğrenmek falan, bunlar güzel detaydı. Çok fazla da o How Do You Live kitabında ne yazdığını da hatırlamıyorum. Çünkü filmin ortalarındaydı ve film o kadar dolu ki. Ya bu arada ben burada tık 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 konuşuyorum ama filmi bir kez izledim. Daha hani yeni yeni sindirdim. Muhtemelen çok eksik bir incelemedir. Kusura bakmayın. Konuşulacak o kadar çok şey var ki. Bu filmi üç dört kez daha izleyeceğim minimum. Sadece hani çözmek için değil, birazcık daha sindirmek gerekiyor. Her ne kadar hani ben casual kitleyi biraz aşağılasam da işte onlar biraz izlemekte zorlanabilir diye. Ne kadar filmlerle aşırı neşir olsanız Miyazaki filmleri birazcık farklı oluyor. Onları anlamak olsun, anlamaktan çok birazcık daha hissedebilmek olsun biraz zorlayabiliyor. Ben de muhtemelen çok fazla eksik yan bırakacak. Sizler de mutlaka ekleme yapın. O yüzden ben işin sonunda senaryoya baktığımda çok güzel kurgulanmış, gizemleriyle, açık ettiği şeylerle, yönetmenliği açısından nefes aldıra aldıra sakin sakin anlattığı bu karma karışık hikayeyi oldukça beğendim. Karakterlerin senaryoyu destekleyiş biçimine bayıldım. Yan karakterleri çok beğendim. Alttan alttan bize yine hayatla ilgili verdiği çok tatlı mesajları oldukça beğendim. Yine konu çok basit aslında görebileceğiniz üzere. Önceki filmlerde neydi? Savaş karşıtlığı, insan kötülüğü, doğa sevgisi falan. Burada da aynı. Yine bunlar işleniyor. Çok farklı bir şey yok aslında ama o kadar güzel kurgulanıyor, o kadar güzel anlatılıyor ki. Hem bu filmi birazcık hadi bakalım ne anlatmış dercesine izleyebilirsiniz. Hem de casual kitle, genel kitle için hadi bir film açayım da şöyle ekranda güzel şeyler dönsün, keyifli vakit geçireyim diye de izleyebileceğiniz film bu. Tüm Miyazaki filmlerinde olduğu gibi. O yüzden ben çok beğendim ana senaryo kısmını. İşin birazcık daha teknik tarafını konuşacaksak zaten müziklerin, ses tasarımının ve görselliğin çok çok güzel olduğunu söylemiştim. Her sahne çok güzel gözüküyor ve film tabii ki yine elle çizilmiş. Özellikle arka planda falan boya fırçalarının nereye dokunduğunu görebiliyorsunuz. Yine şaheser bir iş. Ancak bazı noktalarda farklı teknikler de kullanılmış. Bu gözümden kaçmadı. Bazı anlarda film yirmi dört kare çalışmıyordu. altmış kare mi bilmiyorum ama yirmi dört karenin üstü çalıştığı bazı sahneler vardı. Özellikle kamera geçişleri falan çok akıcıydı. Veya hani karakterlerimiz hareketleri falan yirmi dört karenin üstündeydi. Rahatsız edici bir şey değildi. Sadece farklı olduğundan gözüme çarptı. Ve The Wind Rises, Rüzgar Yükseliyor da izleyeli O kadar çok zaman olmuştu ki hani orada da bu tekniği kullanmışlar mı çok net hatırlamıyorum ama bu filmde kesinlikle farklı şeyler yapılmaya çalışılmış. Özellikle aksiyon sekanslarında mı diyeyim, daha böyle psikolojik sahnelerde aklıma gelen sahnelerden sayayım hemen. Mahito'nun annesini kaybettiği sahne olabilir veya teyzesine yaklaşmaya çalıştığı sahne olabilir. Oralarda ekran gerçekten coşuyor. Partikül efektleri olsun, ekranda o yaşanan şeyler olsun, e, felaket bir şekilde uğraşılmış. İnce ince dokunmuş bir filmle karşı karşıyayız. Çünkü çok fazla detay var filmde. Farklı kamera geçişleri de kullanılmış. Özellikle karakterlerin koştuğu sahnelere bakarsanız sanki böyle <laughs> kendinizi bir aksiyon animesi izlermiş gibi hissediyorsunuz. Bu tarz sahneleri Miyazaki filmlerinde çok fazla görmezdik. Karakterler daha ağır ağır hareket ederdi ve duygusal sahnelerde de yine kamera çok fazla kendini kaybetmez. Bu filmde ise bu filmde ise resmen yüzünüze yüzünüze böyle farklı kamera açıları vuruyor, farklı partikül efektleri vuruyor, böyle izliyorsunuz. O yüzden ben işin teknik tarafını da beğendim. Yeni şeyler kesinlikle denenilmiş. Yani önceki filmlerde birebir aynı değil. O yüzden ben işin teknik tarafından da oldukça memnunum. Ufaktan toparlamak gerekirse arkadaş, bu kadar konuşacağımı beklemiyordum. Hem How Do You Live'den bahsettik, neler anlatmış, nasıl kurgulanmış, karakterler nasıl olmuş, tatmin edebilmiş mi bizi falan gibisinden pek çok şeyden bahsettik. Ya puan falan vermemi beklemeyin. Ben böyle puanlama işlerini sevmiyorum. Vereyim tamam, on üzerinden dokuz vereyim, dokuz buçuk vereyim, tamam mı? Oldu. Yani bu filmi izleyin arkadaşlar. Miyazaki filmlerini seviyorsanız mutlaka izleyin. Miyazaki filmlerini sevmiyorsanız da mutlaka izleyin. Eğer ilk izleyeceğiniz Miyazaki filmi bu olursa çok büyük bir ihtimalle en seveceğiniz Miyazaki filmi bu olabilir. Benim en sevdiğim Miyazaki filmi olabildi mi? Dediğim gibi bu soruya cevap verebilmem çok zor. Ben bu filmi izlemeden önce de en sevdiğim Miyazaki filmi şudur diyemiyordum. Hala diyemiyorum ama şunu söyleyebilirim. En sevdiklerim arasında kesinlikle sayabileceğim bir film oldu. Yani Miyazaki film listesi şuysa kesinlikle üst taraflarda oynayacaktır ve aklıma geldikçe tekrar tekrar izleyeceğim filmlerden biri olmuş. Çok beğendim ben How Do You Live? Nasıl Yaşarsın? The Boy and the Heron, Çocuk ve Balıkçıl. Artık bir sonraki ismi ne olursa oldukça beğendim. Sizlere mutlaka tavsiye ediyorum. Beyaz perde izlemenin büyük bir etkisi vardı. Çok büyük bir keyifle izledim. Orada hem güzel bir ses sistemiyle ve fena olmayan bir perdeyle izlemek hem de seyircinin de tepkilerini görebilmek çok fark ediyor. Yani şöyle kafamı aşağı attığımda insanların ne kadar sıkıldığını veya sağ tarafa baktığımda insanların şu şekilde filmi izlediğini görmek çok keyifliydi. Özellikle salondaki birkaç kişinin ağladığını görünce şey oldum böyle. He tamam, Miyazaki bu işi yapıyor. Çünkü kadın ağlıyor böyle ama şey diyor yanındaki arkadaşına. Ağlıyor böyle ama ya neden ağladım bilmiyorum diyor. İşte bu, yes, işte Miyazaki adamım, işte böyle hikaye böyle anlatılır. İşte böyle hissettirilir. İşte filmi hissedeceksiniz. Böyle harika bir işti ve bunu bu şekilde izleyebildiğim için çok mutluyum. İki sene önce dediğim gibi hayal bile edemezdim bunu sinemada izleyebileceğimi. İzleyebileceğimi bile hayal edemezdim. Neyse ki Miyazaki'nin pazarlama ekibi çok güzel bir şekilde çalıştı. Ya şeyden falan hiç bahsetmedik aslında, film, videonun başında bahsetmek lazım. Bu film için hiçbir pazarlama şeyi yapılmadı Japonya'da. Hiçbir pazarlama planı yapılmadı. Bu filmin bir fragmanı çıkmadı. Bu filmin bir görseli çıkmadı. Direkt olarak How Do You Live? Aha böyle bir film şu tarihte geliyor. Gidin izleyin. Müthiş bir şey. Çünkü dedim ya size video içinde de bu filmi hiçbir şey bilmeden izlemek çok şey katıyor size ve bu filmi bir fragmanla özetleyemezsiniz. Bu filmi bir isimle de özetleyemezsiniz. Bu Balıkçıl ve çocuğun hikayesi değil. Bu Himi ve Mahito'nun hikayesi değil. Bu tam olarak Mahito'nun da hikayesi değil. Bu farklı bir evrenin ölüm ve yaşam arasında gidip gelen ilginç bir hikayesi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Farklı karakterlerimiz var. İlginç bir olay örgüsü var. İlginç bir evren var. Harika bir animasyon var. Ortada gerçekten çok güzel ya. Bu tarz filmlerin olması beni çok mutlu ediyor. Gerçekten hani böyle iyi film izleyince keyfim yerine geliyor. Zaten videonun başından beri sürekli böyle enerjik enerjik konuşuyorum. Çok beğendiğimi zaten söylemiştim. iki bin yirmi üç genel olarak filmler açısından dolu bir e, yıldı neyse ki. Kanalda da birçok şeyi konuştuk. Konuşmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Önümüzde bu şekilde filmler geldikçe sizleri bırakmamaya çalışacağım. Kanalda da bunu konuşabildiğimiz için mutluyum. İzlediğim için mutluyum. Sizlere mutlaka tavsiye ediyorum. Bu sene izlediğim en iyi animasyon işi buydu. Önümüzdeki yıllarda da sürekli hatırlayacağımız bir film olmuş. Benim için de çok güzel bir deneyim oldu. Daha aslında muhtemelen bahsedilecek çok fazla detay vardır. Çok fazla şey atlamışımdır. Mutlaka ama çok uzadı video. Bundan sonrasını sizden bekliyorum. Sizler ekleyin. İzlemediyseniz beklentileriniz neler? İzleyenler zaten gelin konuşalım. Öte yandan şunu da söyleyeceğim. Eğer filmle ilgili çok fazla şey duyduysanız bile filmi izleyin arkadaşlar. Bu film de böyle çok fazla spoiler alınacak bir film değil. İşte duyduğunuz Himi, Mahito'nun annesi çıkıyor. Ya boş ver, çıksın. Sen onun nasıl anlatıldığına bak. Himi'nin ateş portalı içinden nasıl çıktığını izle. Mahito'yu nasıl teyzesine götürdüğünü izle. Oradaki karmaşayı gör, kurgunun güzelliğini gör. Hani benim casual, hani genel kitle olarak hitap ettiğim seyircinin en büyük hatası da o. Çok fazla ne olduğuna odaklanıyorlar. Çok fazla yani. İşte bu böyle olmuş, şu şöyle olmuş. Oluyor, onlar olsun. Birazcık da nasıl olduğuna bak. Tamam, çok güzel. Evet, güzel bir video oldu bence. Umarım keyif almışsınızdır. Uzattıkça uzatıyorum. Daha anlatsam çok şey anlatırım da. Eh, şimdi bu kadar olsun. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.